Harf inkılabı Türkiye'de çok tartışılan bir konu. Aslında hayatımızı çok kolaylaştırmış bir şey harf inkılabı, harf devrimi. Şimdi bir kere toplumumuzun şunu fark etmesi lazım. Halkımızın bir kısmı alfabeyi dil zannediyor. Alfabe dil değildir. Dilimiz Türkçe. <laughs> E, alfabe ağızdan çıkan sese verilen işarettir. Dünyada yedi bin tane dil vardır ama sadece on dört alfabe vardır ve bu yedi bin dil on dört alfabenin hepsiyle yazılır. Kesinlikle alfabe dil değildir. Lütfen e, bu e, hataya düşmeyelim. İkinci bir şey, alfabe kutsal olamaz. İslam dini bir kere bunu kabul etmez. Çünkü İslam dininde kutsal olan Allah'a olan inançtır. Diğer herhangi bir şeyi kutsal görmek Allah'a olan inanç haricinde şirk koşmaktır. Ayrıca İslam dini bütün insanlara gelmiştir. Sadece Araplara gelmemiştir, bütün insanlığa gelmiştir. Ama asıl olay ne peki? Neden alfabemiz değişti? Şimdi bir kere alfabenin özelliği nasıl olmalı? Bakın, Havelock diyor ki çağdaş, iyi ve tatmin edici bir alfabe üç kuramsal varsayımı uygulamalıdır. İlk olarak bütün ses birimler eksiksiz ve tam olarak dilde bulunmalıdır. İkincisi, simgeler yirmi ile otuz arasında olup bu sayıyı aşmamalıdır. Ve son olarak da simgeler iki veya üç işi görmeye zorlanmamalıdır. Bakın, Osmanlıca dediğimiz Arap alfabesi, yani Osmanlıca olarak uygulanan Arap alfabesinde vav harfine bakın. Vav harfi O, Ö, U, Ü seslerini veriyor. Yani e, acaba ben buraya tur mu yazdım? Bakın buradaki vav burada U sesi verdi eğer tur dediysem. Tür mü yazdım? O zaman Ü sesi olmuş oluyor. U'dan Ü'ye döndük. Yoksa Viking tanrısı Thor mu yazdım? O oldu o zaman. Şuraya bir elif eklersek, şuraya bir elif eklersek yoksa töre. Hadi bakalım. Bu sefer de Ö oldu. Hangisi? Hangisi? İşte böyle bir karışıklığa sebep oluyor. Veya sosyal medyada gördüğünüz kefle olan kel, gül, gel. Hangisi bu? İşte asıl problem burada. Ben yıllarca bu şekilde anlatırdım. İlber Ortaylı da kitabında bahsetmiş. Demiş ki Türkçe'de, Türk, konuştuğumuz Türkçe'de sekiz sesli harf var. Ama Osmanlıca'da, Arapçadan uyarlanan Osmanlıca'da üç sesli harf var. Dolayısıyla bu da sıkıntılara sebep oluyordu demiş. Bakın kitabında üç yüz elli altıncı sayfada bunu söylemiş. Ee, yani asıl problem bu. Zaten hani bir gecede cahil kaldık palavrası var ya, o gece için doğru olabilir ama <laughs> ondan sonrası için kesinlikle e, yalan. Harf inkılabı olduğunda okuryazar oranı yüzde sekiz. bin dokuz yüz yirmi sekiz.